Bir yarim olsun, mavi gözlü, sarı saçlı, mor fistanlı. Bir yarim olsun isterim. Kim istemez ki? Gerdanında al olmasın. Gerdanı beyaz, küpesi olmasın, yanağı al. On yedi olmasın, yaşı otuz beş kadar. Bir yarim olsun, kim istemez ki? Sarsın kollarını boynuma, kravatımın rengi, dostum olsun ölüme kadar. Örtsün üstüme gövdesini, kefenim gibi bir yarim olsun isterim, kim istemez ki? Süt beyaz olmasın teni, buğdayı andırsın. Afrodit olmasın istemem, Afrodit'e taş çıkartsın. Bir yarim olsun isterim, kim istemez ki?